Selamlar canlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere yengeç burçları için Aralık ayının 1 ile 7'sinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta bir haftalık süreçte neler var? Evet, yengeç burçları. Arkadaşlar, bu sıralar biraz mutsuzsunuz. Yani bir huzursuzluğunuz var iç dünyanızda, kendi içinizde yaşadığınız bir şey olarak hissediyorum. Tabii ki bu gelip geçici ama çok fazla kaptırmayın kendinizi olumsuzluklara. İyi bir şeyler düşünmüyor olabilirsiniz ya da iyi şeyler gelmemiş olabilir şu sıralar, yaşamamış olabilirsiniz ve bunlar bundan dolayı sanki. Ama hayatınızda çok güzel gelişmeler olacak. Bırakmayın sakın kendinizi. Sevgi yönünden geçmişten birisi hayatınıza gelmek isteyecek. Fakat bu insana pek güvenmiyorsunuz ya da sizi hayal kırıklığına uğratmış böyle birisi gelmek isteyecek. Ama siz ne yaparsınız bilemiyorum. İkilem yaşatacak ve kafanızı karıştıracakmış bu insan. İyice düşünün arkadaşlar. Öncesinde ne yaşattı size? Yani ne hissiyat verdi? Mutlu muydunuz bu geçmişte yaşanılmışlıklarda? Yoksa ne verdi size? Aynı şekil gelecek çünkü. Ona göre hayatınıza alın. Değişmeyecek yani. Ama içinizin ferahlamasını istiyorsanız konuşun. Daha sonrasında vedalaşın. Hani eğer ki ben barışmak istemiyorum, mutsuzdum, ben tekrar aynı şeyi yaşamak istemiyorum diyorsan. Ama barışmak isteyenleriniz de olacak. Bu sefer davranışlarınızı değiştirin lütfen. Çünkü neden? Ciddiye almamış öncesinde ya da çok ketun davranmış, sizi üzmüş, geçirmiş. En azından siz bu fırsatı çevirebilirsiniz. Yani içinizi dökerek, ne istediğinizi belirterek. Baktınız bu şansı yine değerlendirmiyor. Önünüze bakarsınız ondan sonrası için. Yani bir şans daha verebilirsin. Evet, para anlamında şanslısın. Bu hafta sana çok iyi gelecek. Para konularında kısmetin açık. Sadece dillendirme para konularını, insanlara anlatma, kısmetin kapanmasın. Enerjiler her zaman değişiyor arkadaşlar. Anlattığımız her şeyde olaylar farklı yöne gidiyor. O yüzden sevdiklerimize dahi anlattığımızda sorun sıkıntı yaşarız ya da kısmetimiz kapanır. Gelecek paramız aksar. Olacak bir kısmetiniz varsa geriler. Mesela böyle düşünün ve dikkat edin yani buralara. Çok nazar aldığınızı gördüğüm için nazar duasıyla da güne başlamanızı size tavsiye ederim. Çok çabuk gözyaşı döküyor olabilirsin ya da bu sıralar gözyaşı dökeceksin çok çabuk. Duygusallaşıp dökebilirsin. Bir arkadaşınla sık sık sorun yaşıyor gibisin. Bu arkadaşın aslında beraber ya iş yaptığınız birisi ya komşun ya böyle arkadaşın gibi. Fakat Anlaşamıyorsun son zamanlarda. Biraz onu kendi haline bırak, sal gitsin arkadaşım. Üzerine düştükçe bunlar oluyor gibi. Haklı olduğun konularda lütfen sessizleş ve geri çekilmeni öneriyorum. Şimdi senin kafanda böyle karışıklık var. Kafanda böyle bir yoğunluk var. Fakat işlerin güçlerin çok sıklaşacak. Ne işi yapıyorsan. Kiminiz parça parça bir işe gidiyor gibi. Ey bayan olabilirsin. Belki ya da çalışmıyorsun arkadaşım. Hani kadın erkek fark etmiyor bakımlarımda. Parça parça belki bir yerlere gideceksin. Daha sonra bazılarınız da kalıcı bir işe girmek isteyecek gibi. Belki başvuru yaptın, belki bir haberler bıraktın sağa sola. Güzel bir haberin de gelecek gibi. Evet, at çıkmış. Atın böyle şaha kalktığını, hani böyle nasıl desem böyle bir şeylerin vakti geldiğini, artık böyle muradına ereceğini gösteriyor. Yolculuk da yapacaksın. Bir yere yolculuğa da işaret. Önünde de yol var çünkü. Bir yere gitme ihtimalin var ve adım da alabilirsin. Yani arkadaşım adım bekliyorsan birisinden bu adım gelecek. Ama ne dedi bakım? Geçmişten birisi gelirse biraz düşünerek hareket et. Hani bu kişi yine seni kırmasın. Tamam, ille de şans vermek istiyorsan da içindekileri dök. Yine aynı şeyi yaşatıyorsa da önüne bak. Bakım çok net çıktığı için bu şekilde anlatıyorum arkadaşlar. Yüreğin kabarmış. Bazen çok duygusallaşıyorsun. Kendi halinde kaldığında bir şeylere üzülüp gözyaşı döküyorsun. Neden? Bilinçaltın dolu. Çünkü üzmüşler seni. Geçmişte bir şeyler olmuş. Seni üzen konular gündemde. Hala kafanda. Yani zaman geçmiştir, süreç bayağı bir gerilemiştir ama yine de senin kafanda. Bu şu anki enerjine ya da şu anki yapacaklarına biraz engel oluyor ne yaşandıysa. Ailesel problemler de hissediyorum bazılarınızda. Yani tartışma, sıkıntı, miraslı konular. Bu gibi durumlardan dolayı kırgınlık yaşayanlarınız var. Sonuç ne? Hakkını alırsın arkadaşım ama kırgınlıklar daim olacakmış. Yani bu kırgınlıklar biraz sürecek. Sonrasında bir şeyler düzelebilir. O da karşı tarafın adım atmasından olabilir gözüküyor. Hislerin kuvvetli ama arkadaşım hislerini pek kullanamıyorsun sanki. Böyle bir sezgilerin de açık ama bunları kullanmak çok önemli arkadaşlar. Hani hayatımızda doğruyu yanlışı anlamamıza aslında hislerimiz yön verir, sebep olur. Bazılarınız bunu göremiyorsunuz ya da görüyorsunuz, kullanıyorsunuz ama iyi niyetinizden belki. Şimdi bakımın sana anlatmak istediği şu ki herkesi göründüğü gibi bazılarının içinde aklama. Yani bunları sen yapıyorsun ve hep aynı yerden kırılıyorsun diyor. Nasıl görüyorsan insanları bundan daha fazlası yok. Senin enerjini kim düşürüyorsa mesafeni korumalısın.
Yani içinde aklayıp da yok o sebepten bu sebepten yapmış deme. Herkes bilerek yapıyor bazı şeyleri hayatında senin Yengeç Burcu ve ben bunu görüyorum. Biraz bu kişilere davranışlarını değiştir. Hak edene hak ettiğini ver. İyilik hak ediyorsa karşındaki iyilik ver. Ama sana iyi gelmiyorsa aynı şekilde. Yani mesafeni koru. Çünkü çok iyi bir insansın. Bak ben senin o iyi niyetini hissediyorum. Beni dinleyenlerin arasında çoğunuzun bir şeylere üzüldüğünü hissediyorum bir de. Hissiyatlarla daha çok bakımı yönlendiriyorum arkadaşlar. Çünkü o yüzden seri seri anlatıyorum. Bunu da bilin. Hani şekillere hissiyatlarımı da katarak. Kahvede şekillerin önemi var. Bir de hissiyatlarımızı katarak anlatıyorum. Evet, devam edelim. Aktı gitti arkadaşlar. Akıyor. Sıkıntınız akıyor ama şu sıra bir ikilemde olacaksın. Bir karar aşamasındasın. Ne konuda? Bak ikilem ve bir gözyaşı da var. Su gibi akıp gidiyor. Gözyaşınız var. İşte dediğim gibi olur olmaz yerde sana dokunsalar bile bir gözyaşı dökebilirsin. Bir şeyleri içerleyip de yapabilirsin bunu. Bakın başından bu yana sana zaten bunu söylüyor. İkilem ne konuda yapıyorsun? Sen bir karar veriyorsun şu an. Ya ilişkinle alakalı ya işinle alakalı bir karar aşamasındasın. Sen kendi işin varsa bir kapatmayla devam etme arasında kalmışsın. Ama hangisi ağırlık basıyor? Zarara uğruyorsan arkadaşım, çok içe giriyorsan kapatman hayırlı gözüküyor. Ben seni aydınlatayım ama ufak tefek bir sıkıntıların varsa önümü göremiyorum diyorsan hayır, kapatman hayırlı. Fakat bazılarınız düzeltecek. Hani bir maddi yönden bir desteğe girip bir süre sonra işini yoluna koyma ihtimalin de var. Hangisi ağır basıyorsa onu yapmalısın. Kendin için hayırlı olanı kendin düşüneceksin. Hani karar vereceksin ve ikilem yapıyorsun şu an. Kendi işi olanlar ikilem yapıyor. Şimdi sen bir işten bir haber bekliyorsan her an haberin gelebilir. Her an işbaşı yapabilirsin. Geçici olarak da bazılarınız geçici bir işe girebilir. Kendi mesleğini daha sonra yapabilir. Çünkü burada ihtiyacım var gibi maddi yönden. Hani haberler bırakmışsındır ama anın enerjisinde paraya ihtiyacın olduğunu ve geçici bir işe girebileceğini de gösteriyor. Bu bazılarınız için geçerli. Güzel giden iş konumları da var ama kariyerde yükselme, önünü görmek, daha iyiye gitmek, kazancını arttırmak, ek işler, bir şeyler, yani çoğunuzun farklı farklı işlerde uğraştığını, koşturma yaptığınızı görüyorum. Alım satımla uğraşıyorsan mesela bu sıralar bir şey satabilirsin, bir malını satabilirsin. Bu seni rahatlatabilir.
Daha öne çıkmanı sağlar. Ya da elinden çıkartmak istediğin bir malın varsa da bunu satabilirsin. Ama arkadaşım acele etme. Acele ederek yani sırf satılsın diye bir elinden malını çıkartma. Müşterin çoğalacak çünkü. Zarar etme yani. Sırf satayım diye. Evet, buralarda pişmanlık olabilir acele edersen. Çünkü bak müşterin çoğalacakmış. Elinden çıkaracaksın malını. Değişim çok gözüküyor. Neyi değiştirmek istiyorsun bilmiyorum ama ya bir malını olan bir şeyini yenilemek istiyorsun. Bu bir eşya da olabilir, ev eşyası. Bu bir başka bir şey de olabilir. Hani neyse artık hayatına göre dinle ama bir değişim söz konusu. Bunu yapacaksın. Acele etme sadece. Senin için ağlayan birisi var, üzülen birisi var. Bunun kim olduğunu çok iyi biliyorsun. Ya ailenden ya sevdiğin bir insan gibi. Sana değer veren birisi şu an sana kırgın gibi. Sen bu insanı bilerek ya da bilmeyerek, istemeyerek de olsa bir kırmışsın. Bu bakımı dinliyorsan, dinlediğinde kimin olduğunu anlayacaksın. Bak şu an anlıyorsun yani. Bu kim? İşte o kişi bu. Tamam mı arkadaşım? Yani öyle birisi. Sana kırgın, senden ilgi alaka bekliyor. Belki bilmeyerek kırdın onu ama bir düşün, tamam mı? <clears throat> Gönlünü alacaksın. Almak isteyeceksin. Alman gerekiyor ya da. Evet, elinden biraz fazla para çıkabilir. Bu sıralar zorlanıyor olabilirsin ödemelerinde. Gelirin vardır ama giderin daha çok olabilir. Ayağını yorganına göre uzatmanı da tavsiye ediyorum. Yani çok fazla harcamalar en azından bu hafta yapmamaya çalış ya da borca girmemeye çalış ki hayatında daha fazla zorluk çekmeyesin. Kolaylıklar gelecek çünkü. Biraz zorlanıyorsun ya hani iyice zorlaştırma demek istedi bakım. Evet canlarım, yengeç burçları bakın bu şekildeydi. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Gülşen'in gözünde Instagram hesabıma sevenlerimi bekliyorum. Beğen yerinde yan tarafında teşekkürler butonu var. Oradan da bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.